Merhaba sevgili basketbol severler. N B A günlükleri nokta com adına gerçekleştirdiğimiz Step Back'in yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sevgili kardeşim Asım'la beraber devam eden, e, ve biten N B A playoff serilerini konuşacağız ve tahminlerde de bulunacağız. Hoş geldin Asim.
Hoş bulduk.
Ee, sana ilk olarak bu hafta biraz playoff'ta da nazar mı değdirdik diyelim, gözümüz mü kaçtı, sakatlıkları soracağım. Ee, bu ağır sakatlıklar nasıl etkiledi playoff'u? Neler diyeceksin?
Ee, nasıl etkiledi? Playoff'un bir serinin kaderini değiştirdi tamamen. Ee, Clippers iki sıfır öndeyken bir anda dört iki geriye düştü.
Sadece sakatlıklara bağlamamak da lazım ama.
Ya Portland'ın müthiş e, üçüncü maçtan itibaren yükselen müthiş oyunun da bunda etkisi var ama yani Blake Griffin ve Chris Paul'un sakatlığı gerçekten çok büyük şeyler yani. Chris Paul N B A'nin en lider oyuncusuydu. Blake Griffin'in de ne kadar önemli olduğunu biliyoruz zaten Clippers için. Çok şanssız bir şey oldu ama yine de Clippers'ın daha iyi bir şeyler yapması gerekiyordu bence. E, yine güzel bir kadroda olduğunu düşünüyorum ben. E, Austin Rivers da biliyorsun son maç e, gözünden on yedi dikiş yedi galiba. E, çok kötü bir darbe yemişti. Onun da çok duygusal bir basın toplantısı vardı. E, yani çok kötü oldu ya bence Clippers'a. iki sıfırdan dört iki N B A tarihine de pek görülecek bir şey değildir bu. E, böyle yani çok iyi olmadı bence Clippers adına.
Sadece sakatlıklardan, Clip, ya diğer sakatlardan da bahsedelim ama bu seriden devam edelim istersen Clippers Portland'dan. Portland, e, çok önemli başarı imza atarak Doğu'nun dip, Batı'nın diplerinde olması beklenen takım playoff'ta ikinci tura yükseldi ve, e, Golden State'in rakibi oldu. E, Damian Lillard ve C J McCollum'un müthiş performansına, e, özellikle Al-Farouq Aminu'yu da eklediler. Sanıyorum dördüncü maç otuz attı.
Evet.
E, çok etkili bir performans sergiledi. Ee, yani şunu da söyleyelim taktiksel açıdan da seri hakkında. Serinin ilk iki maçında Damian Lillard'la C J McCollum atsın ve topu onlardan çıkartalım üzerine bir, e, taktiği vardı Clippers'ın. Onu, e, bozmayı başardılar diyelim. O taktiğin üzerine başka şeyler eklemeyi başardı Portland. E, ve önemli bir başarıyla Clippers'ı eledi. Clippers hakkında da şöyle söyleyelim. E, sanıyorum Chris Paul yani ligin en iyi oyuncusu değil ama bir takımda yani Clippers için vazgeçilmez oyuncu ve bir ta- şu an ligde konuştuğumuz takımlar arasında herhalde Chris Paul, ya bir oyuncunun yokluğunu en çok hissedecek takım Clippers. Chris Paul'a çok bağlılar.
Kesinlikle.
Chris Paul'a çok bağlılar. Ve, e, ya Blake Griffin de çok önemli ama Chris Paul'un sakatlığından sonra zaten, e, bu seriyi kazanmaları çok zordu. Ve Portland dört iki ile e, Golden State'in rakibi oldu. İstersen yavaş yavaş o tarafa geçelim. O tarafta da e, Golden State Portland eşleşmesini konuşalım. E, Houston hakkında demek istediğin bir şey var mı? Son olarak. Sana son olarak Houston'u soracağım bu sene.
Ya Houston gerçekten oturup düşünmesi gerekiyor. Bunu önceki maçta da söyledim. Yani basketbol severleri çok hayal kırıklığına uğrattılar. Kendi taraftarlarına bunu yapmamaları gerekiyordu. Ee, yani çok kötü ya. Böyle olmamalı yani. N B A, N B A'de oynayan bir takım neredeyse maç başına on yedi top kaybıyla oynadılar. Yani karşınızdaki takım Golden State olabilir. Gerçekten e, çok tempolu oynuyorlar. Savunmalarında çok hızlılar ama yani böyle kesinlikle olmaması gerekiyordu bence. Ya ben Portland şey e, pardon düzeltiyorum. Houston benim için hayal kırıklığı oldu. Kaybetmelerini bekliyordum ama en azından bir çaba göstermeleri gerekiyordu.
Yani ben de genel olarak Houston hakkında seneye oturup bence de düşünmeleri gerekiyor. Zaten bir takım Shaqtin' a Fool'un beşte dördünü falan kapatıyorsa yani bayağı düşünecek şey vardır diyelim. Ve Golden State Portland serisine geçelim. Dün Golden State Curry'siz bir sıfır öne geçti. Curry'nin de sakat olduğunu belirtelim. Bu seride de oynamama ihtimali yüksek diyorlar. Ee, dün sen nasıl bir maç gördün? Serinin geneli için neler söyleyeceksin?
Ya dün ben e, çok beklediğim bir şey oldu. Onu söyleyebilirim. Klay Thompson'ın e, biliyorsun Curry'nin sakatlığından sonra artan sürekli artan bir performansı vardı. Dün de onu bence zirveye taşıdığını düşünüyorum otuz yedi sayıyla ve maçın başında o biliyorsun Golden State e, en büyük farkı maçın başında oluşturuyor. Maçın başında bulduğu bir seriyle Klay Thompson'ın e, mesafesiz üçlükleri olsun, e, çok zor diplerden çıkarttığı orta mesafeler olsun. Bir anda maç on altı dörde geldi. Ondan sonra e, e, Portland ne kadar şey yapsa da çabalasa da e, o farkı kapatamadılar. Ya benim beklediğim gibi bir maç oldu ama e, ben Portland e, şey C J McCollum'la Damian Lillard'ın Lillard yine attı sayısını ama yani sayısını attı ama oyunu güzel değildi Lillard'ın maç boyunca. C J McCollum da işte beklediğimiz performansı veremedi. Golden State ben defansta e, savunmada çok etkili gördüm. Yaptıkları bloklarla e, gerçekten önemli iş yaptılar. Iguodala yine o e, takıma abilik görevini yaptı bence. Yeterince iyi oldu. Ama Portland'da ben serinin böyle olacağını düşünmüyorum. Portland'da işler değişebilir. Yani Golden State bu seriyi alır ama e, bence Houston kadar rahat olmayacaklar.
Ben de seri hakkında düşüncelerimi şöyle belirteyim. Ee, Portland C J McCollum'la Damian Lillard üzerine kurulu bir takım. Bunu yani N B A'de bilmeyen yok, biz, biz de dahil. E, ve Golden State şöyle bir savunma yaptı. Dün de özellikle dikkatimi çekti. Son çeyreğe kadar çok yüksek show up yaptılar. İnanılmaz yüksek show up yaptılar ve sürekli Damian Lillard'la C J McCollum'dan topu çıkartıp arkada o topu uzuna indirip uzuna üçe dört bir oyun bırakmaya çalıştılar orada. Mason Plumlee ve Ed Davis'in de e, pasör özelliği düşük olduğu için. Ama bunu e, Clippers da aslında yapmaya çalışmıştı. Ama sonunda bir çözüm buldular seri içinde. Ben C J McCollum'un bu konuda Damian Lillard'dan daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, abisinden de biliyoruz. Faul almada C J McCollum çok önemli bir usta. E, ve o son andaki dönüşleri hızlı olduğu için çok fazla faul alabilir diye düşünüyorum ben. E, o show up'ları kullanırlarsa Golden State yenmenin en kolay yolu faul almak. Çünkü faul çizgisine ne kadar çok giderseniz oyunda Golden State'in ritmi de çok fazla düşüyor. O şeyi bir türlü bulamıyorlar ve e, Portland böyle bir şekilde bence maç alabilir. Ben seri tahminimi gene de dört bir Golden State diyorum. Curry olmamasına rağmen sen neler diyeceksin?
Ben biraz iddialı olacak ama dört gidiyorum Golden State lehine.
Portland'a iki maç için güveniyorsun yani.
Güveniyorum ben Portland'ın iki maç alacağını.
İstersen e, bu sene beklenen eşleşmelerden birine geçelim. Sene başından itibaren merakla beklediğimiz eşleşmelerden biri. Konuşulacak çok şey var bu konuda. İlk maçta biliyorsunuz çok farklı bitti. Biraz da şaşırttı bizi bu kadar farklı bitmesi diyelim. Tabii Spurs favoriydi ama neler diyeceksin seri hakkında?
Öncelikle ben e, sezon içinden birkaç bilgi vermek istiyorum. E, sezon içinde de e, dört kez karşılaştılar. İkisi de kendi ellerinde maç kaybetmediler birbirlerine karşı. E, ya Spurs için zaten ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. E, ev sahibi avantajının. Ellerinde zaten e, bu sene bir kere kaybettiler Golden State'e karşı. E, ilk çeyrek gerçekten muazzam bir hücum performans sergiledi e, San Antonio Spurs. LaMarcus Aldridge'in yirmi dokuz sayı, yirmi dokuz dakikada otuz sekiz sayı atması bence muazzam bir şeydi. Leonard'ın da yirmi beş sayıyla oynaması ama çok iyi bir çok iyi oynadı e, ikisi de. Bilmiyorum yani ben şaşırdım açıkçası. Maçı yenmelerini bekliyordum da otuz üstü farkla bitti bu maç. Yani Oklahoma'nın bence bir düşünmesi lazım kesinlikle ikinci maç için. Çünkü ikinci maçta böyle giderse, yani bu otuz sayılarda giderse bence e, tamamen mental üstünlüğü ele geçirmiş olacak Houston, e, pardon e, San Antonio Spurs. Bence Durant'ın performansı da iyi değildi biliyorsun. Hmm, Yani genel olarak zaten çok kötülerdi. Bence bir oturup düşünmeleri gerekiyor. Neler yapabiliriz? Yani çok yapabilecekleri bir şey var mı? O konuda ben emin de değilim. Söyleyeyim. Sadece Durant'ın performansını arttırması lazım. Bayağı bir üst seviyeye çıkarması lazım bence. Orada maç kazanmak istiyorlarsa.
Ben de şöyle bahsedeyim. Son periyot Asim da dediği gibi Mark Payne falan herhalde bütün son periyodu oynadı. E, Randy Foye. Spurs'te Andrew, Andrew Miller, Kevin Martin falan almadıkları kadar süre aldılar normal sezondan almadıkları kadar Marjanovic'ler. Yani Spurs ilk maçta ezerek geçti ama ben şunu belirtmek istiyorum. Spurs bir düzen takımı. Spurs zaten belli bir oyun seviyesinde oynadığı için onlar için çok fark etmiyor ama bir haftadır bu iki takımın maç yapmadığını belirtelim ve Oklahoma bir ritim kaybıyla geldi bence maça. Onun da bu farkın oluşmasının etkisi var. Tabii ki Spurs zaten daha iyi bir takım. Yani bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ee, ama ya bu fark da biraz maç içi olağanüstülüklerden de kaynaklandı bu tip şeylerden. Enes sormak istiyorum sana. Yani çok ben şey gördüm. Sinmiş mi diyeyim? Yani biraz e, maça sanki yenilgiyi kabul ederek çıkmıştı Oklahoma genel olarak ama Enes de onların başında geliyordu sanki.
Ya gerçekten Enes ben hayal kırıklığına uğrattı. Enes ben biraz tedirgin gördüm. E, ikide sıfır servis atışı attı. Bu hani önemli bir şey bence. Çünkü Enes biliyorsun bir uzuna göre hem çok yüksek yüzdeli oynuyor. Yani normal normale göre de iyi bir yüzdesi var ama ya kendine güvenemiyorlardı. E, o pot altına karşı biraz galiba korkmuşlardı oyun olarak. Çok büyük üstünlük kurdu orada San Antonio. E, ben Enes'i böyle değerlendiriyorum. E, San Antonio cephesinden bakacak olursam da pot altında her şey Popovich'in istediği gibi gitti. E, Westbrook'u kim savunacak diyorduk. E, Danny Green savundu. E, Parker'ı iki numaraya verdiler. Ve bence çok yerinde iş yaptı. E, Danny Green yani yapması gereken her şeyi yerine getirdiğini düşünüyorum ben. Bu böyle yani.
Ben de şöyle Leonard'dan biraz bahsedelim istersen. Kawhi Leonard inanılmaz oynuyor. Yani e, geçen konuşuyorduk. Birinci tur on beşinci sıradan seçilmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. İnanılmaz bir performans sergiliyor Kawhi Leonard. Yani geçen maçta da Aldridge belki otuz, otuz sekiz sayıydı değil mi sanıyorum?
Evet.
altmış olabilir ama maçın adamı gene maç izleyenler net bilir Kawhi Leonard'tı. Ve şunu ben çok şaşırdım. Mesela tempo üzerinden oynadı daha çok Spurs. Mesela Ginobili bile geldi kaldırıp bir anda el üstü üçlükler attı.
Evet evet.
Koşarak gelen, koşarak gelip bir tamamladı falan. Yani Westbrook'un ben e, biraz daha oyun ağırlık koyması gerektiğini düşünüyorum. Tamam Danny Green savunuyor. Parker'a şey değil ama savunmada mesela Parker'ı yıpratabilir. Top çalmak üzerinden oynayabilirler. Ya bu tip şeylere ihtiyacı var. Ve şunu söyleyelim. Spurs'u yenmek istiyorsanız yani beş hücumdan üçünde doğru hücumlu olmaz bu. beş hücumun dördünde en az iyi hücum etmek zorundasınız. Ve Oklahoma'da bu biraz eksik maalesef. Yani istikrar çok önemli. Mesela Houston'ı, Dallas'ı falan filan yenersiniz. Ama bu tip takımları yenmek istiyorsanız düzenli bir ve e, sık sayıda doğru hücum etmek zorundasınız. Ve hep e, savunmada da doğru kalmak zorundasınız. Yoksa yenemezsiniz yani Spurs'u. E, sen seriden diğer maçlarından neler bekliyorsunuz? Sana onu sorayım istersen.
Ya ben serinin tamamen ikinci maçta belli olacağını düşünüyorum.
Oklahoma'nın ikinci maçı alırsa seri alacağını düşünüyorum ki bu düşük bir ihtimal. Ee, onun dışında eğer e, yine buna benzer bir maç izlersek ben dört iki diyorum San Antonio lehine.
Ya ben de biraz iddialı olabilir ama yani Durant'in son maçları da olabilir gibi geliyor bana Oklahoma ile bu seriden sonra, çünkü ağır bir darbe alabilirler gibi geldi. Ben ilk maçtan bağımsız konuşmaya çalışıyorum ama biraz da beni etkiledi ilk maç. Ritim olarak da düşünmeye çalıştım ama ben dört bir diyorum ya Oklahoma. Bir maç şey dört bir Spurs diyorum. Bir maçta deplasmanda alıp işi bitirirler gibi geliyor bana. Ve istersen yavaş yavaş Doğu'ya geçelim. Biliyorum konuşmak çok istemiyorsun ama bir dört eşleşmesi belli oldu ve e, Boston dışarıda kaldı. E, Atlanta Cleveland eşleşmesi izleyeceğiz ama öncelikle çok güzel bir seri geçti. Yani Doğu'daki en güzel maçlardı herhalde. Doğu'da maç kalitesi olarak. Boston Cleveland, Boston Atlanta'yı konuşalım. Neler diyeceksin? Atlanta dört iki ile Boston'ı eledi.
Ee, ben Atlanta'yı da Boston'la tebrik ediyorum. Boston bu kadroyla yapabileceğinin bence en iyisini yaptı e, kadro olarak. Atlanta zaten favoriydi. Bunu dört iki senle demiştik seriyi. Ee, Atlanta ya çok kötü oldu bizim açımızdan. Ben çok üzüldüm. Bir üst sıra daha çıkabilseydik çok iyi olurdu. Hani Cleveland'ı yenme gibi bir şeyimiz yoktu bizim. İddiamız zaten üst sıra çıktığımızda ama en azından daha fazla izleyebilmiş olurduk bu kadroyu. Ee, Atlanta açısından bakacak olursak geçen sene e, süpürüldüler finalde. Tamamen hani rezil etti Cleveland onu, Cleveland onları. Ben bu sene de benzer bir e, tablo bekliyorum. Çok büyük bir e, fark yok takımlarda. Bir DeMarre Carroll belki savunmada farklı olabilir Atlanta için. Ben yine dört sıfır yeneceğini düşünüyorum Cleveland'ın. Çünkü Cleveland çok ters geliyor. LeBron James tutabilecek hiçbir oyuncuları yok ona uyabilecek. Hani Bazemore mu tutabilir? Bazemore mu tutacak? O fizikle imkansız. Paul Millsap çok çok yavaş kalır. Yani LeBron yani bence kilit nokta olacak bu seride. Kyrie Irving bilmiyorum yani. Bence LeBron'dan LeBron, daha çok LeBron üstüne oynayacaklar gibime geliyor bu seride. Irving'den ziyade. Ee, Ben böyle düşünüyorum yani. Bu dört sıfır ben Cleveland'ı bekliyorum ama.
Sen herhalde biraz moralin bozuk olduğu için e, hemen Boston Atlanta'yı kısa geçtim. Boston Atlanta hakkında da şunu konuşalım istersen. Ben Avery Bradley'nin yokluğundan sonra dört bir de bitebileceğini düşünüyordum serinin. Çünkü onların ana stratejisi Avery Bradley Boston'ın. Ve bence en değerli oyuncusu da Avery Bradley, sana söylüyorum. Avery Bradley'nin yokluğunda neler oldu sahada onu konuşalım istersen. Avery Bradley yokken sahada e, bir defa savunma üstü sayıları çok azaldı Boston'ın. Yani savunma kaynaklı. E, Jeff Teague'i Oyundan düşürmek üzerine kurulu oyunları çok bozuldu. Ve ne oldu? Isaiah Thomas'a iyice yük bindi. İlk, yani Jerebko'nun falan ekstra performansları var da onları da sürüklemesi için bir Isaiah Thomas'a ihtiyacı var Boston'ın. Isaiah Thomas'a da sürekli double team getirdiler. Yani sürekli double team getirdiler ve şöyle e, şunu söyle söyleyelim sevgili basketbol severler. E, double team getirdiğiniz oyuncu Isaiah Thomas'sa, yani boyu çok kısa bir oyuncuysa bunun etkisi iki katına çıkıyor.
Evet.
Yani yani sahayı göremiyor, o doğru pasları göremediği için sürekli baskı onu iyice maçtan sindirdi.
Sahayı göremiyor çünkü.
Ve e, iki ikiye geldikten sonra aslında Atlanta e, seri rahat geçti diyebiliriz. Neler diyeceksin başka bu konu hakkında?
Evet yani beşinci maç Boston bir on sayı farkla da, yani çift tanelere çıkarsa da farkı oyun olarak e, iyi oynayamadılar.
Maç otuzla bitti sonra ve son periyot yedekler oynadı full yani.
Sonra yani son periyot artık tamamen umudu kesmişti Boston. Yani kötü oldu ama yani çok da iyi bir kadronun olmadığını da kabul etmek gerekiyor. İyi çıkardılar. En azından playoff tecrübeleri olmuş oldu bu oyuncuların daha da. Bunları önümüzdeki senelerde inşallah daha pişmiş bir şekilde izleyeceğiz biz bu oyuncuları. Bazılarını. Belki bazılarını göremeyeceğiz ama bazılarını izleyeceğimizi düşünüyorum.
İstersen şimdi yoğun olarak Atlanta Cleveland'da konuşalım. Ee, ben de şöyle düşünüyorum. Senin de dediğin her şeye katılıyorum. Bence de Cleveland çok büyük avantajı var ama Atlanta geçen seneden daha çok oynamayı biliyorlar sanki Cleveland'a karşı. Yani sezon içinde gör, izlediğim maçlarda da kafa kafaya gitmişti. Ee, ben gene bir maç iki maç alabilirler gibi geliyor. O kadar karamsar değilim Atlanta konusunda. Sen çok karamsar konuştun ama dediğin gibi matchup'larda falan dezavantajları var ama Atlanta e, şunu söyleyelim Atlanta açısından. Atlanta'nın en büyük dezavantajı ne? İyi bir takım. Ama playoff'ta her takım farklı bir şey yapmaya çalışırken Atlanta aynı şeyi yapıyor. Ve aynı şeye devam ettiği için çok zaafları da ortaya çıkıyor. Ee, sen hala dört sıfırda ısrarcısın herhalde ama neler diyeceksin başka seri hakkında?
Ya bilmiyorum, ben biraz da e, serinin öyle bitmesini de istiyorum. Atlanta'nın ikinci defa dört sıfır elenmesini. Pek sevmediğimi tabii de bilirsin. Geçmişinden de. Ya çünkü oynadıkları oyun yani hep aynı. Hiç ben farklı bir oyun görmedim Atlanta'dan yani. E, oyun sıkıştığında yani şöyle söyleyeyim. E, oyun hiç sıkışmadığı için hep aynı oyunu oynadılar ve oyun sıkıştığı zamanlarda da çok fazla bir şey yapamadılar. Yine aynı oyunlarını oynamaya devam ettiler. Farklı bir şey getiremiyorlar oyuna. Ama Cleveland karşısında kesinlikle böyle olmayacak. Çok daha farklı şeyler yapmak zorunda kalacaklar. Ama bunu yapabilecek oyuncuları var mı? Yani Jeff Teague ne kadar yapabilir? Bence tartışılacak bir konu.
Ya Paul Millsap kırk beş attı da Paul Millsap oyuncu değil. Yani Boston maçı sanıyorum dördüncü maçtı kazandı Boston'un.
Yani
kırk beş atmıştı da öyle bir oyuncu değil yani Paul Millsap.
evet.
kırk beş atacak her maç kırk beş veya o tip sayılar bekleyeceğiniz bir oyuncu falan değil.
Ya o biraz yani her basketbolcu olabiliyor. Ee, bir maç yapabiliyor bunu.
Ben hala dört sıfır diyorum yani. Atlanta'nın oy, oyunu da oyunu da çok beğenmiyorum. Bence Cleveland karşısında hiçbir şansları yok.
Ben Cleveland bu sefer Atlanta'nın maç alacağını düşünüyorum Cleveland karşısında. Ben de zor görüyorum elemelerini falan yani hatta şans vermiyorum da. Ee, seride şöyle bahsedeyim. Ya Jeff Teague vesaire bunlar artık biraz daha playoff'u öğrendiler. Bu seride de gördük. Geçen sene biraz da saha avantajını yırta yırta gelmişlerdi finale kadar. Bu sene biraz daha iyiler sanki playoff'ta. Ee, ben de bir maç alacağını düşünüyorum Atlanta'nın ama seride hani galibiyet falan alabilirler mi dersen çok zor görüyorum ve bugün biten bir seriye geçelim istersen. Ee, Toronto İndiana serisinden devam edelim. Ee, Toronto dört üç yırta yırta, yani yırtına yırtına böyle ağlaya ağlaya ciyak ciyak seriyi bitirdi diyelim. dört üç Indiana'yı eledi benim İndiana. Ben de bu sene playoff'larda Indiana'yı destekliyordum.
Ben Toronto'nun Indiana'da Indiana'yı elediğini düşünmüyorum. Indiana'nın kendisini saf dışı bıraktığını düşünüyorum.
Yani maçlara özellikle beşinci maça bakarsak yani herhalde on altı sıfır mı on yedi sıfır mı ne bir seri verdiler.
Kesinlikle.
Acayip on sekiz sıfır değil mi?
on sekiz sıfırdı.
Acayip bir seri verdiler ya, inanılmaz. Ki o kadar kötü oynayan bir, o kadar ritimsiz oynayan bir Toronto'ya verdiler bu seriyi. Hani maç bir uzatmaya gitse ben gene o maçı Indiana'nın alacağını düşünüyorum. Çünkü bir an oynadılar böyle, o anda bitti. Ama sana şöyle pas atayım. Ee, seri heyecan olarak süperdi. Biz de bekliyorduk bunu ama oyun kalitesi olarak rezildi. Yani tek kelimeyle rezildi. Biyombo'nun falan çevirdiği maçlar var. Olacak iş değil yani.
Evet ya, seri dört üç bitti. Ee, yani şu açıdan hele heyecanlıydı. Eğer bu takımlardan birini destekliyorsanız gerçekten heyecanlanıyorsunuz çünkü e, oyun sizi çok şey yapmıyor. Siz skoru şey yaptığınız için. Ama ben oyuna izlediğim oyundan ben hiç zevk alamadım. Yani kesinlikle playoff kalitesini de göremedim oyunlarda ne yazık ki. Ya İndiana bence Toronto'dan e, yetenek olarak e, çok daha üstü. Bunu yani şu açıdan hani bana şunu söyleyebilir bazı dinleyicilerimiz. DeMar DeRozan gibi bir yetenek var diyebilirsiniz ama DeMar DeRozan normal sezon oyuncusu olduğunu çok gösterdi kendini. Playoff'larda tamamen kabuğuna çekildi. Yani son maç otuz birde on isabet, saha içi isabeti bence bilmiyorum yani. İndiana işte bundan dolayı verdi diyorum. otuz birde onla atarken siz maçı veriyorsanız bence bir şeyler, bir sıkıntı vardır. Ben böyle bakıyorum. Evet. Toronto'da bu turda Miami ile eşleşiyor biliyorsun. Ee,
İstiyorsan Miami'ye yavaş yavaş geçelim. İlk bir seri konuşalım. Son olarak da e, ikili maçlarını konuşalım. E, Miami Charlotte'ı dört üç eledi ama ecel telleri döktü. Ve biraz da beklemediğim şekilde oldu ama son iki maçı iyi geçtiler. Onu da söyleyelim yani, haklarını da verelim. Sen neler diyeceksin seri hakkında? Miami Charlotte'ı konuşalım. Ondan sonra da Toronto Miami ile yavaş yavaş programı kapatalım.
Ya ben N B A yeni bir yıldız kazandı bence. Yani playoff'ları da öğrenmiş. Seneye çok daha fazla şeyler beklediğim. Ya ben seninle her zaman söylüyordum. Sen biraz e, bir e, sen biraz evet çok iyi bakmıyordun ama Kemba Walker gerçekten ya bana şu ana kadar playoff'ta en zevk veren oyuncuydu izlediğim maçlarda.
Frenli bakıyordum.
Ya o kadar güzel oynuyor ki e, çok seri hareket edebiliyor. Ben e, şunu da söylemek istiyorum. E, N B A'deki hani en iyi e, top hakimiyeti Stephen Curry ve e, Kyrie Irving sürekli karşılaştırılıyor ama Kemba Walker bunlar kadar hem medyatik hem de e, takımı iyi olmadığı için evet kesinlikle daha e, net gidiyor bence potaya.
Ve daha dik potaya gidiyor.
Şey göz ardı edildiğini düşünüyorum. Bence Kemba'nın çok üstün bir top hakimiyeti var. E, kendisi ayakları da çok e, kıvrak birisi. Çok iyi olduğunu düşünüyorum. E, üç ikiye gelen maçta yani ben bayağı bir şaşırdım. E, Country'nin o son elli saniye kala attığı üçlük onlara zaten maçı getirdi. Çok önemli bir şey şeydi o. Ee, çok tartışmalı geçen bir son top vardı orada biliyorsun. Ee, Wade'in Wade'e faul var mıydı yok muydu konusunda. N B A Hakemler Kurulu da toplandı ve faul olmadığına karar verdiler. Bence de doğru karar verdiler. Hani biraz e, uzaktan bakınca faul varmış gibi duruyordu ama yakından farklı açılardan bakınca orada faul olmadığı çok netti. Charlotte çok hakkıyla kazandı o maçı. Ya son iki maçta da biraz tecrübe konuştu. Özellikle e, altıncı maçta bence.
Ben de e, şöyle söyleyeyim. Kemba dediğin gibi beni de çok hem mutlu etti hem şaşırttı biraz da. E, performans için tebrik ederim Kemba'yı ama son maçta da biraz şey oldu, otuza giden maçta, bu, bugünkü maçta yani daha doğrusu e, biraz yani biraz o konuda hayal kırıklığına uğrattı ama olabilir, genç bir oyuncu.
İlk yarı iki sayısı vardı Kemba Walker'ın.
Ben Charlotte'ın önünün açık olduğunu da düşünüyorum. Onu da söyleyeyim playoff için. Miami için de şöyle söyleyelim. Miami mutlaka her maçı çok konsantre ve doğru oynamak zorunda. Yoksa playoff'ta her takıma yenilir. Yani ben öyle söyleyeyim sana. E, çünkü kaybettikleri maçta da yani şey beşinci maçta maç kafada bitmiş olabilir ama öyle kafada falan bir maç oynamadı. Yani Charlotte'ın net olarak bir oyun üstünlüğü vardı maç içinde. doksan seksen sekiz biten maçta çok kötü şut attılar. Onlar için bir dezavantaj oldu. Batum da iyi dönemedi. Ee, yani Miami o da akına akına biraz seri geçti. Şimdi istersen yavaş yavaş Toronto Miami'ye gelelim. Neler diyeceksin Toronto Miami serisi hakkında? Yani iki tane çok güvenemediğimiz takım karşı karşıya geliyor.
Ya gerçekten e, kesinlikle güvenemiyoruz iki takıma da. Ne yapacakları belli olmuyor çünkü. Bir maç e, Miami'yi gördük. Yüzlerde, yüz, yüz yirmilerde yaptı. Bir, bir maçta çok kötü seksenlere kadar düştü.
Ya ben çok ortada bir seri olduğunu düşünüyorum ama benim favorim Miami. E, tecrübeli olduklarını son maçta çok gördük sonlarda. Ben dört iki Miami diyorum.
Ben de e, şöyle söyleyeyim, iki tane güvenilmez takımın karşılaşmasında ya ben de e, biraz daha potansiyeli gördüğüm Miami'nin dört iki seriyi alacağını düşünüyorum. Ve eklemek istediğim bir şey yoksa programı kapatalım istersen.
Kapatalım programımızı.
E, N B A günlükleri nokta com adına gerçekleştirdiğim Stepback bölüm, Stepback programının yedinci bölümünde de e, genel olarak N B A'yi masaya yatırdık. Ve e, güzel bir program oldu açıkçası. E, N B A hakkında her şeyi konuştuk diyelim ve e,